Evet, merhaba Sayın Kongre katılımcıları. Ben Kırıkkale Üniversitesi'nden Eğitim Fakültesindeyim. Faik Gökalp, Doçent Doktor Faik Gökalp. E, alanla ilgili yaptığım çalışmalardan bir örnek aslında bu. E, kimya ve kimyanın özellikle e, aktif maddeler, bu aktif maddelerin e, hangi hastalıklar üzerinde etkisini olduğunu, mekanizmasını görmek açısından e, çeşitli bilgisayarda e, kullanılan e, yöntemlerle, bilgisayar hesaplamalı yöntemlerle e, karşılaştırılması, etken maddenin belirlenmesi e, ile ilgili çalışmalar daha çok şu anda e, çalışmalarda yer alıyorum. Burada da özellikle bitkileri seçtim. Bitkileri seçmemin sebebi endemik bitki açısından oldukça zenginiz ülke olarak. Avrupa'nın sahip olduğu endemik bitkilerden daha fazla bitki türümüz var. Dolayısıyla bu alanda bütün bitkilerdeki etken maddeleri tek tek çalışmak deneysel olarak zaman ve madde açısından düşündüğümüz zaman mümkün görünmemekte. Dolayısıyla ben çalışmalarımda daha çok bilinen bitkilerden yola çıkarak bazı etken maddelerin çeşitli hastalıklar üzerinde, çeşitli mekanizmalar üzerindeki etkisini araştırmak ve deneysel çalışmalara bu noktada yardımcı olmak, yön vermek açısından önemli olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu çalışmamda yine bununla ilgili. Çalışmanın başlığına bakarsak bazı aktif bileşiklerin enoil A C P faz bir iki üzerindeki kimyasal inhibisyon etkileri, mikroorganizmaların gelişimlerini sürdürülebilmeleri için hücre duvarı sentezi gerekli ve bu işlem için yağ asidi sentezi esansiyel. Bakteriyel yağ asidi sentezinde görev alan en önemli enzimlerden birisi enoil A C P redüktaz. Yağ asidi biyosentezi iki farklı formu olan yağ asidi sentez sistemi, kısaca biz buna F A S ile ifade ediyoruz ve, ve bununla idare ediliyor. Ve F A S bir özellikle ökaryotik organizmalarda görülmekte ve yağ asidi sentezi zincir reaksiyonlarındaki tüm basamakları katalizleyen çok fonksiyonlu enzimler içermektedir. F A S iki ise çoğunlukla bakteri suşlarında ve bitkilerin plastitlerinde görülmektedir. Yağ asitlerinin sentezi açil grubunu birbirlerine transfer ederek büyüten dört enzimli bir döngüde gerçekleşiyor. Bunlar işte sırasıyla baktığımız zaman enoil A C P redüktaz, beta keto açil A C P sentaz, beta keto açil A C P redüktaz, beta hidroksi açil A C P dehidrataz adlı enzimlerdir.
E, mikolik asit yapımında görevli yağ asidi sentaz iki yani F A S iki diye kısaca ifade ediyoruz. Bu enzimin bir komponentı olan enoil A C P redüktaz enzimi doymamış açil A C P bileşiklerinin açil A C P bileşiklerine redükte etmektedir. Ee, evet, biraz önce sunumun başında da söyledim. Burada seçilen metot, yöntem ne yapıyordu bizi? Ee, birçok aktif maddenin etkilerini karşılaştırmak e, ve önceden belirlemek, deneysel çalışmalara yön vermek açısından oldukça önemli. E, mikrobakteriyel enoil A C P redüktaz enzimi üzerinde yapılan docking çalışması e, deneysel çalışmalara yön vermesi açısından bir ön çalışma. Bu yaptığımız çalışma, benim bu yaptığım çalışmalar. E, Protein Veri Bankası'ndan e, elde edilen e, evet bu enoil A C P redüktaz enziminin e, işte üç F N kodlu kristal yapısı alındı burada bu çalışmada. Bazı geleneksel olarak kullanılan gıda takviyelerinde bulunan e, bazı aktif maddelerin özellikle niçin bitkileri seçtiğimi açıklamıştım. Hücre duvarı sentezinin etkili yapılardaki inhibe etkisi docking skorları ile karşılaştırılarak tespit edildi bu çalışmada. Buna bir örnek. Bu çalışmada enoil A C P redüktaz enzimi üzerinden etki gösteren bileşikler incelenmiş ve bu bilinen inhibitörlerin enzim ile etkileşimlerini değerlendirmek üzere docking çalışmaları yapılmış. Bu çalışmalar için enoil A C P redüktaz enzimi kullanıldı. Öncelikle bilinen inhibitörler üzerinden docking çalışmaları yapılmış. Daha sonra elde edilen veriler doğrultusunda bu enzim üzerinden etki gösterebilecek yeni ilaç etken maddeleri, biz burada benim seçtiğim işte daha çok bitki etken maddeleri, bunların docking skorları tabloda verilmiştir. Birazdan göstereceğim onu. Şimdi bu enzim üzerinden daha yüksek etki gösterebilecek yeni ilaç etken maddesi tasarlamak amacıyla bilinen inhibitörlerin e, kimyasal yapıları göz önünde bulundurularak birçok bileşik ne yapılabilir? E, tasarlanabilir. Bu buna bir adımdır aslında. E, buradaki docking sonuçları de değerlendirilerek benim şu anda tabloda verdiğim bileşikler karşılaştırılmıştır. Şimdi tabloya baktığımız zaman tabloda şunu görmekteyiz. Bazı önemli aktif maddelerin mikroorganizmalardaki hücre duvarı sentezini inhibe etme docking skorları var burada. Ee, hangi bileşikler var dersek, yani hangi bitkilerden alınan, birazdan bitkileri göstereceğim. Yani en aktif olanlarını seçtim ben burada. Ee, ve bunların içinde en aktif olanları kırmızıyla gösterdim. E bunlar nedir? Kukurbitasin E var, I var, piperin var, timokinon var. Peki bunlar nerelerde bulunuyor? Baktığımız zaman e, piperin Evet. Karabiberde işte timol, karvakrol kekikte bulunuyor. Timokinon, timohidrokinon, timol kısmen karvakrol yine çörek otunda bulunuyor. Kapsaicin acı biberde, ajoen, alisin, dats, das, dats kükürt bileşikleri de sarımsakta bulunuyor. Şunları şekilsel olarak da görsel olarak da göstermek istedim. Evet. Karabiber, çörek otu, sarımsak. Evet, en çok aktif olan bileşikler üzerinde konuşacak olursak burada piperinin enoil A C P faz bir iki yolağındaki inhibe etme etkisinin hangi amino asitler üzerinde gerçekleştiğini görmekteyiz. Aynı şekilde burada da kükürbitasin E'nin enoil A C P faz bir iki yolağında inhibe etki, etkisi hangi amino asitler, amino asit kalıntılar üzerinde etkili olduğu görülmektedir. Burada da yine kükürbitasin I'nın bu bileşikler, bu iki saydığım bileşik kükürbitasinler biliyorsunuz bulunduğu bitkiler acı düvelek dediğimiz tohumunu çok uzaklara fırlatabilen, sonbahara doğru olgunlaşan tohumları fırlatabilen bir bitki. Meyvesinin içinde bulunan bileşikler bunlar. Kükürbitasin E, I bunlardan en önemlileri. Evet, timokinon biraz önce söylemiştik, söylemiştim. Çörek otunda büyük oranda bulunan bir etken madde. Bunun da yine aynı şekilde enoil A C P faz bir iki yolağındaki inhibe etme etkisi hangi amino asitler üzerinde etkili olduğu görülmekte. Sonuç olarak baktığımız zaman bu sonuçlar değerlendirildiğinde bu tablodaki değerler bileşiklerin bu enzim üzerinde etkili olabileceği düşünülmektedir. Tüm bileşiklerin aktivite önemli rol, rol aldığı e, ve çeşitli bu amino asit kalıntılar üzerindeki bağlar, intermoleküler dediğimiz bağlarla etkileşim göstererek inhibe ettiği ortaya çıkmaktadır. Daha önce de söylediğim gibi bu bitkiler benim seçtiğim örnek bitkiler. Bu bitkilerden yola çıkılarak aslında birçok bitkiye bakılabilir. Bu yöntemi seçmemizin nedeni, biraz önce de sunumun başında da söylediğim gibi bitkilerde o kadar çok etken madde var ki biz şimdi burada başlıcalarını, en önemlilerini ifade ettik ama sayı olarak baktığımız zaman Yani onlarca etken madde olduğunu görmekteyiz. E bunlar tabii tek tek deneysel olarak denemek, çalışmak, hangi mekanizmada, hangi yol üzerinde nasıl bir e, inhibe veya aktive etme özelliği var. Bunları tek tek tespit etmek çok zaman alacak ve madde kaybına neden olacak. Dolayısıyla bu teoriksel hesaplamalı kimya dediğim bilgisayar ortamında yapılan çalışmalar e, bu deneysel çalışmalara işte yön vermesi ve zaman ve madde kaybını önlemesi açısından oldukça önemli. Evet, referanslarımız var burada. Benim kullandığım literatürlerden aldığım, yararlandığım referanslar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, teşekkürler.